Deutz'lara geldik. Deutz-Fahr 3065E modeli. Deutz-Fahr'ın sanırsam en büyük modeli burada. 7250 TTV Agroton. Bayağı bir büyük traktör. Şöyle bir çekeyim. Ön ağırlığı 1 ton traktörün. Sanırsam <clears throat> amiral gemisi Deutz-Fahr'ın bu. Yan kollar ve orta kollar yeni usul mıknatıslı. Yağ çıkışlarına hemen bakalım. Bakıyorum. 10. Eğer şu 5'i de yağ çıkışı olarak sayılırsa 15 tane yağ çıkışı var. 2 tanesi de orta kola bağlı. Büyük ihtimal bu da kilitlidir güvenlik sebebiyle. Bayağı bir büyük traktör yani. Son olarak da Deutz-Fahr'ın burada 8280 TTV modeli var. Bu da bayağı büyük. Ön ağırlığı 1 ton. Aynı şekilde arka kısmına bakacak olursak da yine aynı şekilde 15 tane çıkışı var. Burada da güneş enerjisi sistemi var. Güneş panelleri var böyle. Bayağı büyük bu da. Bakalım hemen markasına. As Enerji'nin. As Enerji'ye ait tarım makineleri var bir sürü fuarda. Yan tarafımda da ilaç makineleri var. Yan kısma geldim. Hemen hemen bütün markalar var. Daha bakmaya devam ediyorum. Fark ettiğim kadarıyla Başak da burada. Sanırsam Tümosan da buradadır. Onlara da bakacağım. Burada Ertanların ilaç makineleri var. Doğanlar Tarım'ın tarım makineleri var. Bayağı kapsamlı bir tarım fuarı. İş makineleri var. Kepçeler sanırsam. Sunny'nin.
Modelleri var mı bakalım. Var. Modellerine hemen bakıyorum. SY35U modeli bu. Küçük, klasik bir iş makinesi. Yanında da daha büyük SY60C modeli var. 98 desibel yazıyor. Sanırsam iş makinesinin çıkardığı en fazla ses 98 desibel. Ben öyle anladım. Bu bir tık daha büyük yanındaki iş makinesine göre. Bu da iyi, güzel. Burada en büyükleri SY135C modeli var. Sunny'nin. Bu en büyükleri. Gördüğünüz gibi. Bayağı büyük. Şimdi traktörler var. O traktörlere de gelin bakalım, devam edelim. Bu kısımda da bayağı traktör var. Case'in yanında Başak var. Başka bir iki tane daha model olabilir. 130 modeli Case'in. Yağ çıkışlarına bakacak olursak da 8 tane yağ çıkışı var gördüğüm kadarıyla. 2 tanesi de orta kola bağlı. Gayet güzel traktörlerden birisi Case'in. Yanında da JX90B modeli var. Bu model mahçe tipi sanırsam. Ben öyle tahmin ediyorum. Çift çeker. Arka tarafı klasik eski usul. Orta kollar ve orta kol ve yan kollar. Ve sanırsam 4 tane yağ çıkışı var. JX 75E ve 80E modelleri var. Benim tahminim bir üst model olduğu için çok fazla bir fark olduğunu düşünmüyorum. 75E ile 80E arasında. Belki beygir gücü farkı olabilir, tork farkı olabilir, onu bilmiyorum ama bu baktığımız özelliklerde pek bir farkın olduğunu zannetmiyorum. İkisi de klasik eski usul yan kollar ve orta kol. Gördüğünüz gibi 4 tane yağ çıkışımız var. Hemen 80E'ye de bir bakalım. Ağırlıkları kontrol ettim. Ağırlıklar aynı sanırsam. Yine aynı gördüğünüz gibi. Klasik eski usul yan kollar ve orta kol. 4 tane de yağ çıkışı var. İkisi de kabinli.
Şimdi Başaklara geldik. Başaklarda 2075 BK modeli. Traktörümüz yine her zaman gibi genelinde kabinli. Kabin açık. Ama giriliyor mu bilmiyorum. Arka tarafımızda yan kollar ve orta kol eski klasik usul. 4 tane de yağ çıkışımız var. Evet, diğer traktörler de hemen hemen aynı. Şimdi Başaklardan sonra Solis'lere geliyoruz. Solis'i ilk defa gördüm. Geçen tarım fuarında Solis'i hatırlamıyorum. Yani belki vardır. Aklımdan kaçmıştır ama yani hatırlamıyorum. Yeni bir traktör markası gelmiş. İyi, güzel, hoş. Bence iyi olmuş. Şimdi ilk traktörümüze başlayalım. 50 RX modeli. Yanmar tarafından destekleniyor diyor. Supported by Yanmar yazıyor. Kabinli değil. Tek çeker. Onu da söyleyeyim. Tek çeker. Hemen bir viteslerine bakalım. Vitesleri de 4 ileri var. Bir geri var. Sanırsam. Ama bakalım yan vitesleri de. Seri ile ağır var. Sanırsam 8 ileri 2 geri olabilir. Hem ağır hem hızdan dolayı. Arka kısma baktığımız zaman klasik eski usul yan kollar ve orta kol var. 4 tane yağ çıkışı var. Bakalım başka özellikler var mı? Maalesef çok teknik bilgim yok arkadaşlar. O yüzden teknik bilgilerle ilgili bir yorum ya da bir bilgilendirme yapamıyorum. Merak ettiğiniz modelin özelliği varsa eğer yorumlarda yazabilirsiniz. Sizin için bakarız, araştırırız. Yani yardımcı olmaya çalışırız. Şu an dediğim gibi teknik bir bilgim olmadığı için hani teknik özellikleriyle ilgili, beygir gücüyle ilgili, o yüzden bir yorum yapamıyorum. Bir bilgilendirme yapamıyorum. Burada Solis'in çok küçük bir traktörü var. S16 Tek. <laughs> Bayağı küçük. Çok hoş yani, ben beğendim. Yanında bir kuvvetli pazarlık yapılıyor sanırsam. Bir traktörle ilgili sanırsam pazarlık var. Biz devam edelim. Viteslerine bakacak olursak 3 vites ileri, bir vites geri. Seri ağır yok bu traktörümüzde. Arka kısmına bakarsak klasik eski usul yan kollar ve orta kollar var. 2 tane de yağ çıkışı var.
Ama görünümü çok hoş. <laughs> Minnacık güzel bir traktör. Yanında da 26 modeli var. Büyük ihtimal bir üst modeli olduğu için hemen hemen özelliklerinin hepsi benzerdir. Güçlerine, teknik özelliklerinden bahsetmiyorum. Onlarda tabii farklılıklar vardır. Ama bence diğer özellikleri, anlattığım, söylediğim özellikleri hepsi bence aynıdır. Ve fark ettim, bunlarda küçük de olsa ön ağırlık yok. Bilmiyorum ön ağırlığa ihtiyacı olur mu zaten bu traktörlerin ama ön ağırlıkları yok. Böyle küçük makineleri kaldırabiliyorsunuz. Solis 90 modeli. Hemen viteslerimize bir bakalım. İleri ve geri vitesler var. 3 tane takviye vites var. Yani en yavaş, orta, hızlı. Yani İngilizce olarak şöyle diyebiliriz. Low, medium, high diye okudum ben. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Burada da 4 vitesimiz var. Sanırsam geri vitesi alırken buradan bunu F'den R'ye atıyorsunuz. R'ye attığınız zaman geri vites ayarlanıyor. 12 ileri 3 geri vites olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Tabi teknik özelliklerini pek bilmiyorum. Arka tarafına da bir bakmadan tabii ki geçmeyelim. Arka tarafına bakacak olursak bu modelimizin yan kolları ve orta kolları eski klasik usul. Yani mıknatıslı değil. 4 tane de yağ çıkışımız var. Son olarak arkadaşlar bu modellerimiz var. Solis 90 ikisi de. Tanıttığım traktörler böyle gördüğünüz üzere. Şimdi Tümosan'a devam ediyoruz. Tümosan 52-55 modeliyle başlıyorum. 4 vites sağ tarafta var. Arka tarafımızda eski usul, klasik usul yan kollar ve orta kollar var ve 4 tane yağ çıkışı var. Sadece sanırsam 4 vites var. Evet, Tümosan'ın 81-70 modeline geldim. Arka tarafına bakacak olursak eski usul klasik yan kollarımız ve orta kollarımız var. Yani mıknatıssız diyebilirim. 6 tane de yağ çıkışımız var. Yalnız şarkıyla <laughs> tanıtımın uyumu. <laughs> İnşallah telif yemeyiz. <laughs> Evet, içerisi de var. İçerisine girmeden önce buradaki tarım makinelerine de bakalım. Buradakiler Sevsan ve Özdöken sanırsam. Burada da ilaç makinemiz var. Parlayan. Bir ton ilaç makinemiz. Arkasında uzayan kolları da var. Bir ton kapasiteli. Bu makinemiz ise 1200 kilolu. Bunda da arka tarafında uzanan kolları var. Bununki daha büyük yandaki modele göre. Ve yandaki modelin aşağıda kolları açılıyor. Bunun katlanıyor. Böyle yukarıdan aşağı doğru indiriyorsunuz. Bunda yandan açıyorsunuz. O farkı var. Bir de bu ilaç makinemizde 1200 kiloluk su doldurma kapasitesi var. İlaç doldurma kapasitesi var. Şimdi bu ilaç makinemize bakalım. 2000 litre kapasitesi varmış. Star 1604P model. Parlayanın tekrardan. Arka kısmında da bir hortumu var. Hortumla beraber. Bu makinemiz de aynı şekilde. Sanırsam beyaz olan versiyonu. Yine 2000 litre kapasitesi var. İkisinin de. Burada bir ilaç drone'umuz var. Burada da zeytin hasat makineleri var. Zeytin hasadında kullanılıyor. Burada da bağ tellerimiz var. Bağ telleri satılıyor. Bağ demirleri var. Evet, çim biçme makinesi değil mi abi?
Çim biçme traktörü bu.
Ha, traktörü olarak geçiyor.
Evet. Traktör olarak geçiyor. 3 bıçaklı bir sistem bu. 127 santim kesiyor. Amerikan malıdır bu.
Hı hı.
Kawasaki motora sahip. Bu şekilde.
Tamamdır.
2 silindir motor.
Hı hı.
Yandan üflemeli model. Sistem de bu şekilde burada.
Hı hı.
Buradan bu şekilde sepete
Sahip. Hı hı. Makinamız bu şekilde arkadaşlar. Kapkadet modeli.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Şöyle. Kolay gelsin. Otomatik direksiyon mu traktör için?
Otomatik direksiyon, evet.
Hı hı. Nasıl peki? Güzel mi? Yani özellikleri falan biliyor musunuz?
Özelliklerini zaten videoda da var zaten.
Tamamdır. Videoyu bir göstereyim.
Nereye
Ben merkezdeyim burada. Manisa merkezdeyim. Tarım makineleri var burada. Yelver Tarım'ın. Tarım makinelerini bakalım. Bunlar sanırsam üzüm kaldırma ve savurma makineleri. İlaç makineleri. Bunlar Gölmar'ın. Burada da tarım makinesi var. Evet, Çınarlı. Bu da zeytin ayıklama makinesi. İsmail, bir önceki videomuzda da göreceksiniz. Zeytin hasadında en son zeytinin boyutlarına göre ayıklıyor. 1 numara, 2 numara, duble, 3 numara, 4 numara diye ayıklıyor. Yağlık diye ayıklıyor. Hazneleri de bu tarafta. Hazneler de bu tarafta. Tekrardan ilaç makinelerimiz var. Agropa ile Tarma. Ünlü grubun dronları da bunlar arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Şöyle çekiyorum. Özellikleri hakkında pek bir bilgim yok. Fakat abilerle konuştum. Birkaç çeşit etkinlik yapıyorlarmış. O etkinliklerde sağ olsunlar beni de davet ettiler. Drone uçarken sizlere de göstermek istiyorum. Öyle bir sürprizim var. Umarım gerçekleştirebilirim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.